İstediğin kim? İstediğin ben değilsem kim?
Çekil hedefin yanından.
İstediğin Cengiz mi?
Çekilir misin?
Ömer mi?
Ne biliyorsun ki Ömer hakkında?
Seni sevdiğini biliyorum. Sana evlenme teklif ettiğini biliyorum. Seni anlamadığını biliyorum. Sana kafi gelmediğini biliyorum. Fazlasını istediğini biliyorum. Hep daha fazlasını istediğini biliyorum.
Hiçbir şey bilmiyorsun.
Herkesin seni sevmesini istediğini biliyorum. Herkesle oyun oynadığını biliyorum. Babanla çevirdiğiniz oyunları biliyorum.
Bahar mı söyledi? Bahar da hiçbir şey bilmiyor.
Ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorum. Görüyorum. Bir kadın değilsin sen. Bir tuzaksın. Onu biliyorum.
Git o zaman. Madem her şeyi biliyorsun, daha ne öğrenmek istiyorsun? Kaç, uzaklaş.
Devam et. Ne kadar ileri gidebileceğini öğrenmek istiyorum. Ne kadar ileri gidebilirsin Eyşan? İstediğin şey için ne kadar ileri gidebilirsin?
Sonuna kadar.
Kimsin sen? Ben seni tanımıyorum. Kimsin sen?
Sen kimsin peki? Sen daha mı iyisin benden? Sen de Bahar'la oynuyorsun. Daha mı farklısın benden?
Ben kim olursam olayım senden vazgeçemiyorum. Sen? Kimi seviyorsun? Kimi istiyorsun?
Kimseyi! Kimseyi sevmiyorum. Seni de sevmiyorum. Ömer'i de, Cengiz'i de, babamı da. O babam var ya, öyle bir yetiştirdi ki beni. Kuvvetli mi sanıyorsunuz kendinizi? Ha? Geleceksiniz, ortalığı dağıtacaksınız, istediğinizi yapacaksınız. Yapamazsınız. Boynunuzu kırar gibi kırarım kalbinizi. Artık bana hiçbir şey yapamazsınız.
Baban seninle iftihar ediyordur Eyşan.
Babam.
Babam beni bir odaya kapattı. Anahtarı da attı uçurumdan aşağı. Artık beni kimse çıkartamaz oradan. Çok mu kurtarmak istiyorsun beni? Yapamazsın. En iyiniz gelseniz yapamazsınız.
Ömer de mi yapamazdı?
Ezel, Ömer burada olsa, Ömer şimdi ikimizi görse beni kendimden değil beni senden kurtarırdı. Ömer burada olsa benim değil senin yüzüne tükürürdü. Ben seni istiyorum Ezel. Benim bedenim seninkini istiyor. Ama kalbim, dün öğrendim teyzemin evinde. Benim kalbim seni değil Ömer'i arıyor. Her zaman da Ömer'i arayacak. Anladın mı?
Doğru mu söylüyorsun?
Hayır. Ben doğruyu söyleyemem. Unuttun mu? Kadın falan değilim ben. Tuzağa. Bir şey söylemeyecek misin?
Bitti. Benim oyunum bitti.
Ne oyun oynuyordun? Benimle mi oyun oynuyordun?
Her şeyden vazgeçerim Eyşan. Benimle gelirsen şimdi her şeyden vazgeçerim.
Hani tuzaktım ben?
Öylesin. Tuzaksın. Ben de bu tuzağa düşüyorum işte. Kendi isteğimle.
Ne yapıyorsun tuzağa düşüp yani?
Otel, arkadaşlarımız, ailemiz, geçmişimiz, gerçekler. Sen benimle gelirsen hepsinden vazgeçerim Eyşan.
Nereye gideceğiz Ezel? Nasıl konuşuyorsun?
Cengiz seni sırf o kadınla aldatmadı Eyşan. Bu iş için her şeyinizi ipotekledim. Ara öğren.
Nasıl her şeyi?
Her şeyinizi. Otel, fonlar, hepsini. Ara.
Cengiz.
Benimle gel. Her şeyi bırakırsan ben de bırakırım. Baştan başlarız.
Bahar'a ne olacak? Can? Can'a ne olacak?
Cengiz'le mi daha güvendeler, benimle mi? Ha? Gel benimle. Onları da alırız.
Ne diyeceğiz Bahar'a?
Bu sefer kendimiz için bir şey istiyoruz diyeceğiz. Biz mutlu olmak istiyoruz bu sefer diyeceğiz. Eğer bunu Bahar anlamazsa kim anlar Eyşan? O senin kardeşin.
İmkansızı istiyorsun Ezel.
Evet. İmkansızı istiyorum. Sana yalvarıyorum. İçindeki bütün Eyşanlara yalvarıyorum. İmkansızı ver bana. Her şeyi bırak bana gel. En baştan başlayalım. Dur. Şimdi bir şey deme. Bekle ama beni. Geleceğim seni almaya. Son ana kadar bilmiyor insan. Ben de bilemedim. Ben on üç sene önce senin bir bakışında bulmuştum imkansızı. Bütün kalbimle sende bulup kaybettiğim o imkansızı özlüyormuşum aslında. Sen benim kara ömrüme vuran, suyumu harelendiren sevincimdin. Onu sevebileceğinin en yücesiyle sevdin. Titreme daha fazla kalbim.
Bağışla kendini artık. Onu da bırak gitsin. O senin en ezel gününden kaderin. Sen onu nasılsa bin kere daha seveceksin. Eyşan, bu mektubu sana gerçeği söylemek için yazdım. Benim adım Ömer. Ben senden imkansızı istiyorum. Ben senden artık kendimi istiyorum. Ben artık senden gidiyorum. Elveda can düşmanım. Elveda sevgilim. Ben artık eve dönüyorum.